Herkese merhaba. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi iki bir cumartesi gecesi. Saat on ikiye elli bir geçiyor şu an. Sizlere otuzuncu podcast programında blog sayfamda yer alan bir yazıyı okuyacağım. Ee, bu yazımın tarihi yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki bir cumartesi günü yazmıştım. Ve blog sayfamda en son yazmış olduğum yazı bu ayrıca. Yazımın başlığı cemal Süreya üstü kalsın diyerek bize ne anlatmak istedi. Bir miktar uzun bir yazı. O yüzden e, çok yorum katmadan direkt olarak yazıyı okuyacağım ve bölümü sonlandıracağım. Ve şimdi başlıyorum. Bu yazının başlığını on bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde yazıp bırakmışım. Hep doğru anı bekledim. Aradan, aradan yaklaşık olarak iki buçuk yıl geçti ve işte artık sanırım doğru zaman geldi. Şimdi Cemal Süreya'nın malum şiirine ait dizeleri ilk olarak ekleyeyim. Ölüyorum Tanrım. Bu da oldu işte. Her ölüm erken ölümdür. Biliyorum Tanrım. Ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir. Üstü kalsın. Cemal Süreya sizce bu dizelerle niye aktarmak ve anlatmak istedi? Buna dair beynimin içindeki organlarla tartışma içerisine girip farklı sonuçlar çıkarmaya çabalayacağım. Düz bir mantıkla okuyacak olursam eğer sıra sıra ilerleyeceğim. Ölüyorum Tanrım. Bu da oldu işte. Şimdi burada yer almakta olan da sözcüğü aslında çoğumuzun hayatında var olmakta olan bir da sözcüğü. Hatta direkt şöyle bakalım. Bu da. Benim buradan çıkardığım anlam muhtemelen sıkıntılı bir hayat sürecinden sonra ölüme yaklaştığı sıralarda yazılmış bir şiirse eğer, artık hayattaki karşılaştığı problemlere karşı duyduğu bıkkınlık hissiyle yazılmış gibi geldi. Evet, o oldu, bu oldu. Bir şeyler oldu, her şey üst üste geldi ve şimdi de ölüm. Bu da oldu işte. Yani artık yolun son kısmı, hayatın bitim anı. Burada ölüme karşı kısmen bir eleştiri söz, eleştiri söz konusu gibi geldi bana. Çıkardığım anlamlardan biri de bu. Biraz daha ilerleyelim. Her ölüm erken ölümdür. Biliyorum Tanrım.
Burada da bir farkındalık söz konusu. Neyin farkındalığı? Her ölümün erken ölüm olduğuna dair bir farkındalık hissi. Bir kez daha ölüme karşı bir eleştiri durumu. Zira eleştirinin sebebi ölümün erken olması. Bunun da sebebini şuna bağlıyorum. Genel manada bir tatminsizlik durumu. Düşünsenize Cemal Süreya'sınız. Edebiyat dünyasına muazzam eserler kazandırmışsınız. Elinizden geleni, edebiyatınızdan geleni fazlasıyla yapmışsınız ve ölüm halen erken. Neden sizce? Ölüm korkusu mu yoksa tatminsizlik mi derseniz? Ben kesinlikle tatminsizlik derim. Kendisini karakter olarak bilmiyorum. Sadece şiirleriyle tanıyan okuyucularından biriyim. Ama belki de daha ama belki de daha çok yazmak istiyordu. Daha çok şiir. Mevcut şiirleri, eserleri kendisini tatmin etmemişti. Ne büyük lüks ama değil mi? Cemal Süreya'sın ve şiirlerin, eserlerin kendini tatmin etmeye yetmiyor. Tamam artık bu kadar yeterli demeye yetmiyor. Kim bilir belki de gerçekten daha dolu dolu muazzam eserler bırakacaktı bizlere. Lüks durumuna gelecek olursak da evet, kendisi sonuç olarak Cemal Süreya ama biraz da bunu, yani hatta aslında bunu en önemli olan kendi dönemine göre değerlendirebilmek. Kendi döneminde ne kadar okunuyor, ne kadar tanınıyor, ne kadar biliniyor durumu. Muhtemeldir o zamanki Cemal Süreya ile şu anki Cemal Süreya aynı değildir. Zira şu an edebiyatla ilgisi olan yahut olmayan birçok insanın duyduğu zaman tanıyabileceği bir isim. Bunun sebebi de malumdur, artık bilgiler kolay, kolaylıkla ulaşabiliyor bizlere. Ancak kendi döneminde durum böyle miydi? Eserleri anlaşılabiliyor muydu? Bunlar çok önemli. O sebeple belki de aslında ölümü erken ölüm olarak görmesinin sebebi aslında o anki Cemal Süreya'nın şimdiki Cemal Süreya olmaması olabilir diye düşünüyorum. Ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir. Şimdi gelelim bu kısma. Yoksa Cemal Süreya, Cemal Süreya olduğunu farkında mıydı? Aldığı hayat fena bir hayat değil. Yani aslında tatminsizliğin içinde bir de tatmin olma ya da sanıyorum ki durumu kabullenme var. Ama bu iki durum açısından seçim yapacaksam kısmen tatmin, kısmen tatminsizlik diye cevaplarım. Zira evet, muhtemelen eserleri şimdiki kadar tanınmıyor ve bilinmiyordur. Ancak yine de önemli olan her şeyden ziyade yazan kişinin bu durumun farkında olması, kendini bilmesi. Zannediyorum ki kısmen de olsa Cemal Süreya kendisini tanımış, aldığı hayatın fena olmadığını belirterek belki de bir yandan her ne kadar yazamadığı eserlere üzülse de yazdığı şiirlerinin kalitesinin farkında olduğunu bildiriyor.
Evet, her ne kadar ölüm de gelse ben Cemal Süreya'yım diyerek ölümü karşılıyor. Zira her ne kadar ölmek bir yok oluş ise de aslında o halen eserleriyle bizlerin arasında kendini andırıp kendine yer buluyor. Tıpkı şu anki yazıda olduğu gibi. Üstü kalsın. Şimdi bunun da bir anlam değil de iki anlam birden içerdiğini düşünüyorum. Zira ilk başta demiştim ki aslında bu da oldu işte derken aslında problemlerinden yeterince bunaldığını belirtiyor ve bu sebeple de üstü kalsın diyerek noktalamaktaki amacı muhtemelen bu kadar problem artık yeter, fazlasını kaldıramam manası çıkıyor bana göre. Bir diğeri de sanırım kendisinin Cemal Süreya olduğunun farkında ve yeterince güzel eser verdiğini anlayıp daha fazlasına ihtiyacı olmadığını belirtiyor. Bu kadarı yeterli. Fazla esere gerek yok diyor da olabilir. Şimdi biraz da şiiri bizler için değerlendirelim. Zira kendisi bir şair. Bu şiiri ne durumda, ne için, kim ya da kimler için yazdığını bilemiyorum. Şiiri yeniden okuyoruz. Bu defa da kendimiz için. Ölüyorum Tanrım. Bu da oldu işte. Her ölüm erken ölümdür. Biliyorum Tanrım. Ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir. Üstü kalsın. Bu harika eser Cemal Süreya tarafından kendisinden ziyade bizler için yazıldıysa aslında hayata ve ölüme nasıl bakmamız gerektiğini bize anlatmak istiyor diyebilirim. Bu kısmı biraz daha hızlı ve net bir şekilde <clears throat> geçmek istiyorum. Ölüyorum Tanrım, bu da oldu işte diyerek aslında her şey üst üste gelebilir ve neticede ölüm de gelebilir anlamını çıkarabiliriz. Zira ölüm de hayatın belki de en gerçekçi eylemi olabilir. Bundan daha gerçekçi bir eylem var mıdır ki hayatta? Her ölüm erken ölümdür. Biliyorum Tanrım derken de aslında ölümün bir yandan da acımasızlığını dile getiriyor bizlere. Ne zaman bulursa bulsun, hangi yaşımızda bulursa bulsun ölmek istemeyişimiz belki de ölüm daima erken, istenilmeyen bir karşılık. Ne olursa olsun, her şey olsun ancak ölüm olmasın. Zira o hep erken. Aslında bunu demesinin amacı belki de şuydu. Bir şeyleri ertelemeyin. Evet, her ne olursa olsun ertelemeyin işte. İşte çok derin düşünüp beş yıllık, on yıllık planlar yapmak yerine, ertelemek yerine ölümün erken zamanda bir yerlerde bizi bulup bizi pişmanlığa uğratmadan yapmamız gereken her ne varsa zaman geçmeden yapmak. İnsanız yahu neticede.
Anlardan ibaret. Anlardaki eylemlerden ibaretiz. on yıl, on yıl ilerisinden, yirmi yıl ilerisinden bize ne ki? Bir sonraki dakika için ölümün gelip bizi bulmayacağı durumunun garantisi yok iken bu kadar uzun, derin planların manası ne ki? Ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir derken her ne olursa olsun pişman olduğumuz kadar yaşadıklarımız ile de mutlu olabilmeyi hatırlatıyor bize. Yaşadığımız her ne kadar güzel anlar varsa mutlu olmak. Bazı insanlar var ki o kadar hayatını planlara bağlıyor ki o planlar içerisinden mutlu olmayı dahi unutuyor. Ölüm ansızın gelip bulsa belki de benim planlarım var diye geçirecek içinden. Hayır işte planlar bitti. Peki soruyorum, ölüm sizi gelip bulduğunda Cemal Süreya gibi ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir diye iç geçirebilecek misiniz? Bunu diyebilecek bir hayat yaşadıysanız o hayat ne güzeldir eminim ki. Ama kaçımız bunu diyebilecek bir hayat yaşadık? Bu soruyu bence her insanın kendisine sorması gerek. Sorularla da hayatı unutmamak gerek elbette ama neticede sorularla kendimizi daha güzel şekilde güncelleyebiliriz diye düşünüyorum. O sebeple bunu yanıtlamak isterseniz, isterseniz eğer sormak istiyorum sizlere. Aldığım şu hayat fena bir hayat değildir diyebilir misiniz? Pek tabii bir de üstü kalsın kısmı var. Üstü kalsın. Üstü kalsın o kadar derin bir anlam ki aslında. Üstü kalsın diyebilmek, bunu gerçek anlamda hissederek diyebilmek zordur diye düşünüyorum. Zira üstü kalsın demek aslında bir şeyleri umursamamanın getirdiği rahatlıkla denilebilecek bir söz. Bu alelade bir garsona verebileceğiniz bir bahşiş değil, hayır. Bu hayat yahu. Hayatınız gözünüzün önünden geçiyor ve sizin cevabınız üstü kalsın oluyor. Yani aslında şu açıdan da bakacak olabiliriz. Gerçekten o kadar harika bir hayat yaşamışsınızdır ki bu kadarı yeter, üstü kalsın dersiniz. Rahat bir şekilde. Umarım ki böyle dersiniz. Öyle muazzam bir hayat yaşarsınız ki ölüm dahi geldiğinde ben zaten muazzam bir hayat yaşadım. Bu kadarı yeterli. Üstü kalsın diyebilirsiniz. Mutluluklar, güzellikler diliyorum. Ee, Cemal Süreya'nın bu şiirine dair sanırım şiirin başlığı üstü kalsındı. Umarım yanlış e, belirtmedim. Bu şiirine dair e, bu tarzda bir yazı yazmak istedim. Daha önceleri de sanırım iki bin on dokuz yılıydı. Ona dair de bir podcast programı yapmıştım. iki bin on dokuz yılının e, evet Ağustos ayında Nazım Hikmet'in bahsettiği Güzel Günler Geldi Mi? Gelecek mi? Nerede Kaldı isimli bir yazı yazmıştım. Bu yazıyı da açıkçası e, bu Cemal Süreya ile ilgili yazdığım yazıyı da iki bin on dokuz yılında yine o yazıya istinaden yazmak istedim. Ve e, yazıyı o tarihlerde birkaç kısımla yazdım, ardından e, devam edemedim. Hatta pardon, şöyle söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam sadece başlığı koydum. Başlık aynı. Değişmedi yani. Ya öyle hatırlıyorum. Cemal Süreya üstü kalsın diyerek bize ne anlatmak istedi isimli başlığı iki bin on dokuzda hazırlamıştım ve o tarihten bu tarihe dek bir türlü yazamadım. Hiç içeriğini dolduramadım. Ee, doldurabilmek yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi gününe kalmış. Demek ki öyle diyelim. O gün yazıyı yazdım ve şimdi de e, sizlere bu podcast programında bu yazıyı mutluluk ve keyifle okudum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu yazıyı. Podcast programımın otuzuncu bölümüydü bu. Ben şahsen çokça mutluyum. Ee, zaman zaman aklıma güzel bir bölüm fikri geldikçe sizlere yeni ve keyifli bölümler e, oluşturabilmek için elimden geleni yapacağım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize hep çok güzel bakın. Hep mutlu kalın. Umarım harika bir hayat geçirirsiniz.